Onun için çıktım bu yola. Yapamayacaksam da bu iş bana nasip olmasın.
Evet, zaten e, iddialı olmasanız herhalde de e, çıkmazdınız. Mutlaka bir iddianız olmalı sonuçta.
Ya.
Şimdi e, Safranbolu'nun geneline baktığımız zaman e, herkes şu şekilde eleştiriyor bizi. Ya, yalnızca gelen turiste e, bakıyorsunuz. Biz orada yaşıyoruz diyorlar. Biz orada nefes alıyoruz. Biz orada su içiyoruz. Biz orada evimize gidiyoruz. Ve çok da ciddi bir nüfus var.
Evet.
Geneline baktığımız zaman. Genel anlamda nasıl Safranbolu? Tamam, çarşıdan çıktık.
Hı hı.
Eski çarşı diyeyim ben yine. E, Aytekin Haber ne kadar kızsa da.
Şimdi bakın tespitleri, Zafer Bey, tespitleri doğru yapmamız lazım.
Evet.
Şimdi Safranbolu'dan tarihi çarşı bölgesini ve turizmi çekin. Ne var Safranbolu'da?
Evet.
Soruyorum ya, siz cevap verin bana. Verin yani, bu kenti çok iyi bilen, duayen bir abimizsiniz yani. Bize cevap verin ya. Ne var şimdi? Çektik şeyi. Turizmle ilgili bütün algıyı yok ettiğimizi kabul edin.
Tamam.
Böyle bir yer yok. Tarihi çarşı yok. Ne var Safranbolu'da?
Yani e, ş, yani şunu söylüyorsunuz.
Emekli kenti.
Karabük'ten Kardemir'i çektiniz. Ne kaldı gibi bir şey diyorsunuz.
Ne, evet ya, böyle bir şey yani. Şimdi bunu nasıl görmüyoruz yani? Ben diyorum ki arkadaşlar, bakın Safranbolu'da şu anda e, bir alternatif turizm şey yok. Sektör yok.
Yok, evet.
Bizim şu anda mevcut maalesef şu andaki elimizdeki tek argüman turizm. E sen bunu yani kalbi, kalbini yok ettiğin zaman ne yapacaksın? Başka bir şey oluştur da tamam. Peki yapma, turizmden vazgeç, yapmayalım turizm. Ne yapacağız peki? Ekonomik girdi nedir başka? Ben soruyorum yani. Varsa birisi çıksın desin ki arkadaş sen yanlış biliyorsun. Safranbolu'nun ekonomik girdisi, turizme ihtiyacımız yok, şudur. Örneğin bizim bağlarımız var, şarap yapıyoruz desin. Örnek yani. Bizim çok acayip ormanlarımız var. Kereste, keresteden kazanıyoruz parayı. Sen yanlış biliyorsun desin bana. Ben böyle görüyorum. Gördüğüm bu. Buranın elindeki en kıymetli değer turizm. Bu canlanırsa buraya doğru bir ekonomik girdi. Öbür türlü Safranbolu güzel bir kentimiz. Tamam mı?
Evet.
Karabük ve Safranbolu'daki insanların e, yaşamak için tercih ettikleri bir yer. Sadece normal yaşamlarını sürerler. Onun dışında ne fabrikamız var ne şeyimiz var. Var tabii ki küçük çaplı fabrika ama yani komple bir topyekun buradaki hayatı karşılayacak bir şey yok yani gördüğüm kadarıyla. Ben yanlış görüyorsam, eksik görüyorsam birileri bana desin ki eksik görüyorsun. Orada çıkıyorsun yanlış yanlış konuşuyorsun desinler bana yani. Buradan doğru konuşuyorum ben. Üç aydır konuşuyorum. Televizyondan konuşuyorum, ev toplantılarında konuşuyorum, gazetelere beyanat veriyorum. Birileri çıkıp bana desin ki yanlış biliyorsun. Hatalısın kardeşim. Burada turizme ihtiyaç yoktur desin. Evet, Safranbolu'yu nasıl görüyorum? Safranbolu güzel bir kent maalesef ama tekrar söylüyorum. Son yirmi beş yıldır ee, Safranbolu hiçbir şekilde şehre katma değer kazandıracak bir e, yatırıma muhatap olmamış. Tam tersine çok yanlış imar uygulamalarıyla efendim ve haksız uygulamalarla kente de haksızlıklar yapılarak e, olumsuz bir hale büründürülmüş. Ben e, böyle olmasından dolayı çok üzülüyorum, üzgünüm yani. Büyük, büyük haksızlık yapılmış. Örneğin Ee, mesela ben seç, bana soruyorlar. Seçildiğimi kabul edelim. Şu anda elimizde kalmış olan herkesin gelip oynadığı o meydan yok mu? Misak-ı Milli Meydanı.
Evet.
Hani e, Atatürk anıtının Atatürk anıtının kaldırıldığı ve işte yazı değişikliği niyetiyle sonradan apar topar olan yer.
Tek meydan var zaten. Evet.
Üst tarafına doğru da bir merkez cami inşaatı var biliyorsunuz.
Bu arada da bir park.
O arada da bir, bir bölüm var.
Park.
Şimdi elimizde kalan tek alan bu. Ben şöyle bir hakkı kendimde görmüyorum. Bütün samimiyetimle söylüyorum. Ben eğer seçilirsem orayla ilgili bir proje üretmek gerekirse e, halkın yoğun bir katılımının evet diyeceği, uygun göreceği bir proje uygulamayı kendimde hak görürüm. Niye diye sorun. Niyesi şu, başka yer yok. Ya ben yanlış bir proje evetlerde yaptırırsam buna hakkım var mı yani bundan sonra gelecek kuşaklara böyle bir hançer saplayıp orada bir hata yapmaya? Ben bu, bu gözle bakıyorum. Bütün samimiyetimle söylüyorum, böyle bakıyorum. Ben yaptım oldu diye bir şey yok. Öyle bir şey yok yani. Belediyecilik öyle bir şey değil.
Katılıyorum. Çünkü size e, oy verenlerin e, vebali, vebal, vebali e, öyle de bir mantık yok.
Onu mu diyor adam yani? Sen kafana göre takıl mı diyor yani? Oy verirken sen git kafana göre o meydanı peşkeş mi çek diyor yani. Öyle bir şey, ben öyle bir şey demiyorum yani. Ben diyorum ki ben seni seçiyorum. Doğru düzgün. Yani sende bu enerjiyi ve ışığı görüyorum. Sana itimat ediyorum. Benim malımı, paramı, gelecek kuşaklar olan bırakacağım mirasımı doğru düzgün koru diyorum. Git kafana göre takıl demiyorum. Öyle bir şey demiyorum. Yani hiç kimse, hiçbir seçmen, hiçbir vatandaş bu şekilde düşünerek vermiyor verdiği oyu esasen. Bunun doğru tanımlanması gerekiyor. Sadece diyor ki bu şuna benziyor. Emanet etmeye ya, bankaya para yatırmak gibi bir şey. Ben bankacıyım.
Evet.
E bankacıya benim parayı ye mi diye veriyoruz yani. En iyi şekilde değerlendir. Faiz alacaksan faiz alayım, almayacaksan da param kasanda sağlam dursun diye veriyoruz yani. Sen bunu çarçur et diye mi veriyoruz? Öyle değil mi? Ne farkı var?
Evet. E, ki yine ortak nokta, yani e, şehir merkezine geldiğimiz zaman ister aşağı e, çarşıya inelim. E, vatandaşın birinin e, çok ciddi ifadesi bu. E, üzüldüm. E, İstanbul'dan gelen bir arkadaşım, ben aracımı Safranbolu'da park edemediğim için sinirlendim, bastım gittim Amasra'ya dedi. Yani çok ilginç.
Zafer, Zafer Bey bak. Tam benim, ben bunu söylüyorum genelde de fazla uzatmayayım diye söyledim. Şimdi yaptık. Şu anda bir meydan düzenlemesi yaptılar. Yukarıda da Merkez Camisi yaptılar. Merkez Camisi'nin otoparkına nasıl gideceğiz? Safranbolu biliyorsunuz değil mi? Nasıl gideceğiz? Bana Allah aşkına söylesin birisi. Ben geldim şimdi İstanbul'dan geldim. O ata merkezinin önünde durdum ve oraya varmadan önce durdum. Dedim ki ben altında otopark var. Dedim ki vatandaşa pardon Merkez Camisi'nin Merkez Camisi varmış, altında da otopark varmış. Oraya gideceğim dedim. Veya devlet hastanesine gideceğim dedim. Nasıl gideceğim? Bana birisi tarif etsin. Yabancıyım ben. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olamaz yani. Olmaması gerekir. Bu kadar hoyratça kullanılmaması gerekir yani. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Başka bir şey söylemiyorum yani. Sakın kimse benim bu söylemlerimden yanlış bir anlam çıkartmasın. Varsa te, yani söylediğimde haksızsam söylüyorum, açığım işte burada.
Çıksınlar onlar da bana desinler ki sen yanlış konuşuyorsun, öyle değil böyle bak burada plan var görmemişsin desinler. Veya bu yol var sen görmemişsin desinler. Yok.
Zaten cevap hakları saklı yani izleyenlerin e, istediği gibi cevap verecektir mutlaka.
Yok, herkes konuşabilir. Ben kimseye burada böyle vatandaş olarak konuşuyorum ya. Adaylık değil.
Mutlaka.
Vatandaşım ben şu anda seçildim mi? Bir yerde var mıyım? Bir makamı işgal ediyor mu? Hayır. Milliyetçi Hareket Partisi'nin belediye başkanı adayım. Vatandaşım ben şu anda.
Evet.
Vatandaş olarak bunu soruyorum. Geçmiştekilere ve şimdikilere soruyorum. Ben seçilirsem onlar da yarın bana sorsunlar. Bunu niye böyle yapıyorsun, ne yapıyorsun? Onlar da bana sorsun. Hakları var.
Peki ben de sorayım, nasıl çözeceğiz?
Nasıl çözeceğiz? Bak ne yapacağız biliyor musunuz? Bu işler öyle ben yaptım oldu diye olmaz. Kent konseyidir, neyse, vakıflardır, bu işle ilgili faaliyet gösteren sivil toplum kuruluşlarıyla ilgili ve bu işte kendince uzmanlık taşıyan insanlar, herkesi. Burada üniversite var elimizin altında.
Evet.
Her türlü imkan var. Oturacağız. Bu konuda en çok bilgi sahibi kişiler de esasen sizlersiniz. Çünkü herkesi dinliyorsunuz siz. Beni dinliyorsunuz, onu dinliyorsunuz. Yani bir ciddi esasında farkında olmadığınız bir dağarcık var sizde şu anda. Ciddi söylüyorum bunu. Şaka yapmıyorum yani. Gerekirse basın mensuplarının da bu işle ilgili duayenlerin olacağı yerde bunlar tartışılacak. Ulaşım mühendisleri, trafik uzmanları, neyse bu işin adı neyse o kişilerin gelecekler, buraları izleyecekler. Oturacaklar. Aylarca duracaklar. Misafirim olacaklar. Bakacaklar, diyecekler ya kardeşim sen olmazsa olmaz bu meydanın altına girmen lazım. Örnek. Bu meydana gireceksin, şunu yapacaksın, buraya otopark yapacaksın, şuraya şunu yapacaksın, buradan yolu şöyle geçireceksin diyecekler. Bunu ben kendi kendime demeyeceğim. Herkes bir proje üretiyor. Doğru proje mi acaba? Değil. Bunun uzmanları var. Niye var o zaman? Mühendislikler niye var yani? Mühendisliklerin aklıma geldi. Çöp yani daldan dala atlıyorum ama geçen gün yine söyledim. Bir çöp kovası değişikliği yaptılar. E, aynı çöp kovasının yani kahverengi boyalıydı mevcutlar. Sarı boyalısını getirdiler. Şeyleri, direkleri yeşil, altı sarı. Ya kullanmak mümkün değil Zafer Bey. Böyle bir komedi olamaz yani. Gerçekten olamaz yani. Ya mantıksız yani. Onun içine eğer sıvı bir şey atılırsa bildiğin yuvarlak bir kova yani.
Evet.
Çevirerek boşaltıyorsun ya. O ağır yani komple kaldıramıyorsun, çıkartamıyorsun, onu çeviriyorsun. Çevirirken yarısı yere dökülüyor. Zaten altında sıvı varsa tamamen yere dökülüyor. Mantıksız, yani bir anlamsız, ne yapıldığı bilinmeyen, böyle hani benim herhangi bir anlam yükleyemediğim bir şeye, komik bir durum olarak görüyorum.
O konuda zaten sizin sanırım bir ciddi de projeniz var.
Burada mühendislik deyince aklıma geldi.
Ben e, öyle biliyorum.
Evet. Ben böyle ufak ufak...
E, projelere, hayır projelere e, şöyle yapalım isterseniz. E, aradan sonra direkt projelere girelim. Ben şimdi şu anda e, kendi kafamda ve Safranbolu'daki bir takım gözlemlerimle yola çıktım.
Hı.
Yani benim e, serbest <laughs> programın düşüncesinde. Çünkü kamuoyundan ama sonunda ben sizi çok rahat bırakacağım, projelerinizi anlatacaksınız.
Tamam, güzel.
Örneğin e, Safranbolu bir kültür şehri ama bir kültür merkezimiz yok. Şimdi ben size soracağım, bana kültür merkezi yapacak mısınız? Tamam. Yapacak mısınız? Bu noktada.
Evet.
O, e, peşinden e, işte parkı sordum. Hemen söylediniz gerekçeleri.
Hı hı.
İşte batılı turistler gelmiyor dedim. E, bu noktaya gittik. E, turizm zabıtası isteniyor. Neden isteniyor?
Hı hı.
Veya işte e, gönüllü turizm elçileri isteniyor şehirde.
Hı hı.
Çünkü gelen insanlar e, gezecek, e, yani kendi kafasına göre takılmaya başlıyor.
Hı hı.
Hizmet içi biraz önce dediğiniz eğitim noktasında hakikaten sorun var. Yani bunu kabul etmek lazım. Yani bunlar bize Safranbolu'da gezerken aldığımız notlar.
Ciddi sorun var.
Bunlar özellikle.
Evet.
İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü ile ilişkilerin çok daha üst düzeyde olup e, bunların bürolarının mutlaka Safranbolu'nun içinde olması lazım, aktif olmalı.
Hı hı. Hı hı.
İşte Tokatlı Kanyonu'nun iyileştirilmesi, e, valimizin yaptığı işte seyir terası, bu tür yerlerin e, çevresinin düzenlenmesi çok güzel bir katkı.
Evet. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Şehir altından geçen kanyonların iyileştirilmesi ve bu turizme kazandırılması. Bunlar hep sizin için gelen bize sorular. Ben hızlı geçeceğim.
Evet. Tamam.
E, atıl olan, atıl olan şehirde, atıl durumda görünen binaların restorasyonunun mazeret üretilmeden e, çözülmesi.
Hepsinin cevabı var. Kesinlikle. Kesinlikle. Adamına göre değil.
Geçmişte üretilen Safranbolu ürünlerinin, biraz önce siz söylediniz, tekrar hayata kazandırılması ki bunun örneklerini biraz sonra vereceğiz belki.
Hı hı. Evet.
Safranbolu tek başına yönetilecek bir kent değil. Biraz önce de siz ifade ettiniz yine. E, kent konseyi ve şehrin eşrafı ile birlikte yönetilecek bir kent, mutlaka bir danışma kurulu kurulmalı denmiş.
Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle.
E, gençlerin barınma sorunları, öğrencilerin mutlaka çözülmeli. İl müzesi, il müzesinin mutlaka Safranbolu'da kurulması, Bartın veya e, Kastamonu'dan medet umulmaması e, denmiş.
Evet.
Yine devam edelim. Safranbolu'da raylı hat e, olabilir mi diye sorulmuş. Evet. Yani toparladığımız zaman insanların talepleri belli, yani net ve hakikaten bunlar gerekli olan talepler.
Hı hı. Şimdi son maddeyi e, açmak lazım ama son madde hariç diğerlerinin altına imza atarız.
Ta, buyurun.
Şöyle, bizim zaten bunlar dillendirdiğimiz ve gündeme getirdiğimiz konular.
Evet.
Ee, hani ilk defa konuşulacak konular değil. Ee, biz konuştuk bunları daha önce. Ee, evet. Ee, devam edeyim mi? Ara verecek misiniz?
Ta, buyurun buyurun buyurun. Dört dakikam var.
Şimdi şimdi e, Safranbolu'da turizmle ilgili bir sorun var derken işte bu maddelenmiş konulara da tek tek işte bak vatandaş ne güzel. Yani sorduğunuzda sorduk mu biz? Birisine bir şey sorduk mu?
Hayır. Ama belirtiyorlar.
Ne dedik? Bir tane bir tane cümle kurduk. Safranbolu'da turizmle ilgili çok ciddi sıkıntı var dedik değil mi?
Evet.
Ne yaptı vatandaş? Doldurdu içini, gördünüz mü? E o zaman neymiş? Yani bunun için böyle alim böyle şey olmaya gerek, falcı falan olmaya gerek yok yani. İşte halka sorarsanız, biz sormadan geldi bu cevap. Halka iner sorarsan, bunu uzmanların araştırırsan, daha spesifik incelemeler yaptırırsan, bunun gibi milyon tane madde gelir karşına. Bunları da alırsın, sıralarsın, tık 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 çözersin.
Yapmamışız. Yapılmamış. Ee, soru, sorunların cevapları da kendi içerisinde zaten.
Evet. Ama çözülmesi gerekiyor.
Evet.
Yani bunlara mazeretsiz çözülmeli.
Bununla ilgili birisinin, birisinin samimiyetle ve içtenlikle adam kayırmadan, yandaş demeden, öyle demeden, böyle demeden oturup bununla ilgili kendisine verilen vekaleti doğru düzgün hayata geçirmesi gerekiyor. Yani ya Safranbolu'da turizm, işte tur firmaları efendim e, diyorlar ki çok pahalı diyorlar, Safranbolu'da konaklamayıp Amasra'ya gitmeyi düşünüyor ve Devrek'e gitmeyi düşünüyor. Doğru davran. Tur firmalarıyla otur, sorun ne diye konuş. Bu işle ilgili yok mu bizim şeyimiz yani burada turizm müdürlüğümüz falan yok mu? Oturup konuşamaz mı yani? Bu sorunu tespit edemiyor muyuz yani? Çok mu zor bu? Yani hani tespit edilemeyen bir hastalık mı bu?
Evet.
Röntgen cihazımız mı yok? Ultrasonumuz mu yok? Neyimiz yok? Tomografi mi yok yani? Bunu tespit edemeyeceğimiz nedir yani? Niye edemiyoruz bu tespiti? Tespit var. Vatandaş yazmış işte. Ben görmüyorum. Benim önümde yazmıyor. Sizde yazıyor.
Hayır, bize gelen genel sorular bunlar.
Ya işte gelmiş işte soru değil cevabı içinde Zafer Bey.
Evet.
Adam diyor ki eğitim yok dedi. Yok. Ben size soruyorum şimdi. Hayatında hiç efendim e, turizmle ilgili bir yerde belki de bir turistik faaliyete katılmamış birisi turizmcilik yapmaya kalkıyor. Bununla ilgili bir kriteriniz var mı? Sordunuz mu?
Maalesef.
Bununla ilgili bir eğitim verdiniz mi? Bununla ilgili bir şu olmazsa olmaz, olmazlarınızı belirlediniz mi? Bunu yok. Ne kadar denetliyorsunuz? O da yok. Bakıyor musunuz gidip mutfağında ne var? Hangi malzemeyi kullanıyor? Bu işle ilgili eğitimine, kılık kıyafetine. Dün çok kıymetli bir abim, e, eşrafın önemli şahsiyetlerinden birisi bana bir fikrini söyledi. Yaşça bizden çok büyük, e, ellerinden öpüyorum buradan. Dedi ki, kendince fikir üretiyor. Ben ona bir şey sormadım. Kendisi söyledi. Mustafa Bey inşallah başkan seçeceksin. Şey yap dedi. E, burada hizmet işletmelerinde çalışan insanların kıyafetleriyle ilgili bir zorunluluk getir dedi.
İşte zaten <laughs> aynı şeyin içinde.
Var mı orada bilmiyorum. Dedi ki bana kıyafet zorunluluğu getir dedi. Dedim ki e, kıymetli abicim, ismini vermek istemiyorum. Belki şey yap, vermem istemeyebilir. Dedim ki tabii ki zaten böyle olması gerekir yani. Diyor, diyor ki e, müşteri mi? Restorana giriyorsun diyor. Müşteri mi? Kim? Birisine, tanımadığın birisine de bana şunu getir diyebiliyorsun diyor. Yani adam nereden bilecek diyor. Veya kiminle muhatap oluyorum ben diyor. Beni kandırıyor mu? Nasıl bir şey olacak bilmiyorum. Bunlarla ilgili bir şey olsun diyor. Peki turizm kentinde bu çok mu zordur? Belediye bunu düzenleyemez mi? Zaten var. Yasal kurallara göre iş kıyafetinin giyilmesi lazım. Belediye ne iş yapar? Çok mu zor bu? Değil. Yapmıyoruz. Böyle bir kaygı taşımıyoruz yani. Fark etmez. Kim kafasına göre istediği gibi kuralsız, kaidesiz yaşasın. Ama kural kaide koymak demek oradaki esnafı ve vatandaşı mağdur edecek kural ve kaide koymak demek değil.
Evet.
El birliğiyle onların da ikna olacağı, onları da dahil edeceğin bir şey de diyeceksin ki anlatacaksın bunu. Bak senin işletmendeki, onun videosunu da çektireceksin. Senin işletmendeki X elemanın bu formata uygun olmadığı için yaşanan problemi görüyor musun diyeceksin. Çok örnekleri var. Biz bankacılıkta bunları örnek olay yöntemleriyle arkadaşlarımıza eğitim verirdik. Derdik ki bak gördün mü? Nasıl davrandı sorardık.
Bir diyaloğu yaşatırdık. O diyaloğu sorardık. Ne diyorsunuz bununla ilgili? Kaldırırdı elini arkadaşımız. Derdi ki yanlış davrandı, şöyle şöyle davranması. Aslında onun yorumu da yanlıştı bazen. Tamam mı? Evet. Biz ona en doğru yorumu bulana kadar o eğitimi verdik. O eğitimden çıktığında tamamı bankaya döndüklerinde neleri yapmayacaklarını, neleri nasıl yapacaklarını bilerek giderlerdi. Böyle biz uzay mekiği falan yapmıyorduk yani, çok basit. Bunlar öyle aylar, günler sürecek işler değil ya. üç saatte de bu eğitim verebilirsin. Bir gün üç saat verirsin boş bir anında. Pazartesi günü saat on ile on iki arası verirsin. Kimsenin olmadığı bir anda atıyorum. Öbür pazartesi başka bir eğitim verirsin. Eğitirsin. Bir bakmışsın senin fazla bir şey yapmana gerek kalmamış. Kend...
İki ay sonra da denetlersin yapıyor mu yapmıyor mu diye.
Ya denetlemene bile gerek kalmaz. İnsan, insanoğlu kadar yeniliğe açık bir e, yaratık yok yeryüzünde yani.
Ama suistimale de açık.
E tamam, her yerde var.
Yani karşılıklı.
Yani sen şimdi e, e, en ya şimdi şimdi Google'da, Microsoft'ta çalışan adam suistimal yapmıyor mu?
<laughs> Türkiye'nin her yerinde, dünyanın her yerinde vardır tartışmasız.
Bunlar kendince bir şey yani.
Mutlaka, mutlaka. Ama denetleyen mekanizma tabii e, mutlaka arkasında olmalı.
Tabii ki ya. Güven, bizde bankacılıkta güzel bir söz vardır.
Ben o ifadeyi kullanıyorum.
Güven iyidir, denetim daha iyidir.
İşte aynı mantığı kullanıyoruz. Evet.
E da bunu yapacaksın. Ya denetim demek sopa sallamak değil.
Evet. Evet. Hoşgörüyle.
İyiye, iyiye ve doğruya teşvik etmek demek. Yani şimdi ben belediyeyim, ceza kestim. Ya ceza keserek nereye varacaksın ya?
Hoşgörüyle daha çabuk çözeriz.
Hayır, nereye varacaksın ceza keserek? Yani cezayı kestim bedelini. Şimdi ben bugün bugün şeye bakıyorum. Bir yasal madde, Kabahatler Kanunu'nun bilmem beş bin üç yüz yirmi altı mı ne bir maddeye göre bilmem ne ya. Allah'ım yarabbim, böyle bir şey olabilir mi ya? Kabahatler Kanunu, bunun maddi karşılığı var. Diyor ki sen kabahati işle zaten nasıl olsa maddi karşılığı var diyor. E benim param varsa o kabahati işleyeceğim demek ki.
Evet.
Yani parasıyla değil mi? Yanlış mı? Ya böyle bir şey olabilir mi Zafer Bey?
Evet, çok doğru. Evet.
Mant ya bir mantık tersliği var yani.
Bunun caydırıcılığı olmuyor.
Evet yani sen şimdi bu bir kabahatse, kabahat hani küçük çaplı kusur, suç değil yani kabahat.
Veririm parasını işlerim diyorsun.
Evet işlerim kabahati.
Evet, maalesef.
Ama ben öyle yapmak istemiyorum. Ben adam gibi davranmak istiyorum. O zaman sen bana adam gibi bu işleri dizayn edeceksin. Sen bana yasaklama getiriyorsun. Şuralara şuralara bunu yapma diyorsun. Beni yasaklıyorsun. Ama orada e, e, hülleli bir şekilde başka taraftan hani diyoruz ki mesela kendini reklam etme, bunu asma diyoruz. Bunları asmak yasak diyoruz adaylara.
Evet.
Ama siz mevcut görevdesiniz. Siz burada kendi aday olarak Mustafa Özata yazmıyorsunuz ama görevde olduğunuz için e, B R T V Genel Müdürü yazıyorsunuz. Adil miyiz? Adil miyiz? Olmaz. Ya cevap verme, sen verme.
Zaten hayır, cevabı içinde yani.
Tamam, kimsenin kötü ama.
Cevabı içinde.
Cevabı için de değil mi?
Cevabı içinde yani. Bunun olur mu yani?
Olmaz yani. Eğer a, ya, o, o zaman adaletli güreşeceğiz yani.
Öyle bir mantık var mı? Olmaz. Olmaz.
Ben yağlı güreş yapıyorsak e, sen yağlı ben kuru olmaz yani bu iş. Öyle bir şey yok.
Doğru, doğru bir tanedir. Yani iki tane doğru olmaz bir olay. Evet.
Bunlara işaret ediyorum.
Evet, bir dilerseniz bir reklam arası verelim.
Verelim.
Evet arkadaşlar, reklam arası.
Teşekkür ederim.